Ama bak burası çok komik. Sen niye izliyorsun ki bunu?
Feride'yi istiyorum. Benim hayat hedefleri bulmaya çalışıyor da. Gece yatmadan önce on beş dakika kitap okuma meditasyonu. Meditasyonlar var, pranamalar var. Sonra kravat, kayıp uyuyor.
Ne işe yararsa bana da söyle.
Sence işe yaramış gibi görünüyor mu Ferit?
Seni çok seviyor.
Feride.
Feride.
Bir cisim, yani bu gördüğünüz ufuk çizgisi, ufuk çizgisi
Beni aradı.
tam görme noktamızı ortadan aldığımız zaman cisimler bu görme noktasının ufuk çizgisine göre neresinde, ne, nereleri görünüyor bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi bir cisim ufuk çizgisinin tam üzerindeyse ve tam görme noktasının da ise, tam görme noktasının ortasında ise biz bu cismin
Ben Serkan'a şu an katlanamıyorum. Yani sürekli üstüme geliyor.
sadece önünü görürüz.
Seni ezmeye çalışıyor.
Önü.
Ben çok
Eğer bu cisim görme noktasının yani ufuk çizgisinin üzerinde ise
biraz bilmiyorum. Yani evet başta zor olur. Ama bir yandan da özgür oluruz. Ve hangi oyuncular bizimle gelmek ister bilmiyorum. Ama bence bu riski almaya değer. Bırakalım egoyu. Kuralım kendi ajansımızı.
bakın ufuk çizgisine paralel çiziyorum yine tabii ki. Biz bu cismin önünü görürüz. Bir de tek bir de neresini görürüz? Altını. Altını görmek için köşelerini nereye birleştiriyoruz? Görme noktasına, ufuk çizgisi üzerindeki görme noktasına. Şurası da bizim cismimizin, kutumuzun altı.
Tamam o zaman. Ben kalkayım artık. E, bu arada saatle ilgili bir şey söyledin mi?
Altı.
Yani verdi görüşüyor.
Eğer yani örnek verirsek tavanın neresini görüyoruz? Altını görüyoruz. Çünkü göz hizamızın altında. Bir uçak derken uçağın altını görüyoruz. Çünkü hizamızın altında. Eğer görme noktamızın altında ise bu nedir? Bir masadır, sandalyedir, yerdeki bir halıdır. Onun neyini görürüz?
Bir şey söyleyeyim.
Tabii ki önce
Yarından itibaren senin
çizelim.
bugün seni idare edebiliyor olabilirim.
Tabii ki önce biz bunun neyini görürüz? Önünü bir görürüz. Tabii neresini gördük? Gene önünü gördük. Bir de neresini göreceğiz? Tabii ki üstünü gene nereye birleştiriyoruz? Köşelerini görme noktasına, yani tek nokta perspektifine göre görme noktasına birleştiriyoruz.
Ya sen fikrini mi değiştirdin?
Burası da neyi?
Egoda kalmak mı istiyorsun?
Üstü cismimizin.
Yani heyecanlı görünce normal Osmancık tarafından yerde yaşatılan sevinç belirtisi görünüyor.
Peki sağ tarafında ise bir cisim ufuk çizgisinin üzerinde ve sağ tarafında ise, tam üzerinde, bakın üstünde demiyorum, üzerinde.
Bu senin sevinç
Yani Serkan evli olmasaydı da sen onunla ajansdan ayrılmak ister miydin?
Ben iki konu hakkında da kararımı verdim, tamam mı? Ya ajans konusunda gayet netim.
Gene neyini görüyoruz? Önünü görüyoruz. Üstünü ve altını göremeyeceğiz. Çünkü tam görme noktamız karşısında.
İşinden devam. Lütfen
Yani bu bir televizyon olabilir. Tam görme noktası oturduğumuz yerde televizyon seyrediyoruz. Bu sefer bunun neyi görürüz? Bakın. Soldan baktığımız zaman bunun neresini göreceğiz? Yani sizin sol, sol, solunu göreceğiz. Solu ve önü. Gördük. Eğer bu cisim sol tarafta ise ve üzerinde ise, ufuk çizgisinin tam üzerinde ise, üstünde değil üzerinde.
Yapıyorsun.
Tabii ki yine önünü görüyoruz. Bakış açımıza göre bu sefer bunun neresini göreceğiz? Sağ tarafını. Gene nereye bulaşacağız? Birleştiriyoruz. Görme noktasına birleştiriyoruz. Şuradan bir dik çıkıp bakın. Ama düş çizerken şunları hep dik çiziyoruz. Dikkat edin. Soluydu. Bu sefer neresini görüyoruz? Sağını görüyoruz. Peki. Ufuk çizgisinin üstünde ve sağında ise, bakın aynı hizadan yapalım. Bunlar değişik olabilir. Yani yönleri aynı, aynı hizada olmak zorunda değil ama biz aynı hizada yapalım. Daha kolay olur. Bakın. Buralardan faydalanıyorum. Önünü görüyoruz öncelikle. Bakın. Bu sefer farklı. Birleştiriyorum. Bu çizgileri sonra silebilirsiniz. Pratik şey. Noktaya köşesine koyun. Sonra burayı öyle ayarlayın. Bakın.
Değil mi? Başta bir hayır dedi ama sonra
Şimdi alttaki hizadan şurayı çizelim.
her şey yolunda.
Buradan da şurayı çizelim.
Hep birlikte göreceğiz.
Bakın solu ve altı. Yani üç tarafını birden görmüş olduk gördüğünüz gibi. Peki diğer tarafta ise cismimizin
Meral ben çıkıyorum.
gene aynı hizaları kullanalım. Aynı çizgileri kullanalım. Buradan nereye birleştireceğiz? Görme noktasına. Tek nokta. Biz buna aynı zamanda tek nokta perspektifi de diyoruz. Yani oda içi, tren yolu gibi çalışmalarımızı biz oda perspektifi çalışmalarını tek nokta perspektifine göre yapıyoruz. Bakın gene önünü görüyoruz. Bu sefer neresini göreceğiz? Cismimizin sağını ve altını. Çünkü göz hizamızın üstünde. Peki. Bu sefer ne yapıyoruz? Ufuk çizgisinin altında ve yan tarafta ise
Ne yapacağız? Vermeyeceğim beraber. Size baksana neler yapmış. Deli misin sen? Bütün gece onunla uğraştım. Tabii ki de. Beğenmezse parçalarım. Kostümü aldım. Aldım evet.
gördüğünüz gibi önce kutumuzu çiziyoruz.
Sen geç kalma çık ben sonra odana götürürler.
Bu sefer ne yapıyoruz? Gene köşelerinden görme noktasına, yani tek noktamıza birleştiriyoruz.
Ben bugün kendimi asmak Nasıl ya? Sen kendine çiçek mi göndereceksin gerçekten?
Evet.
Herkes yapıyor.
Yukarıdan aşağı çizdim.
Ne var?
Ve aynı hizadan bakın şu üst koyuyorum.
Gerçekten.
Bu sefer neyini gördük? Önü, solu ve üstünü görüyoruz tabii kutumuzun. Bu ev olabilir, her şey olabilir. Şimdi tekrar bu sefer diğer taraftakini çizelim. Şöyle hafiften çiziyorum belli olsun diye. Kutumu tam belirleyeyim. Aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi tekrar çizeyim şuradan aynı hizadan. Temiz olsun. Evet. Gene görme noktası buraları bilirsek kutumuzun diğer taraflarını görmüş olacağız.
Günaydın. Ben yakınlardayım. Sen gelme demiştin ama ben yine de gelmek istedim.
Neredesin şimdi sen tam olarak?
Ay dansa geçmeden bir kahve.
Çok isterim.
Önü, üstü ve sağını gördük. Gördünüz mü? Yani bu illaki burada olmak zorunda değil. Yani biz bir de bunu mesela ışık durumuna göre diyeceğiz ki ışık oradan geliyor. Işık nereden geliyor? Bu taraftan geliyorsa şuralarını bakın dik karalayabiliriz.
Bugün de bir talihsiz
Daha güzel gözüksün diye.
sevgililer günü. Sever misin? Yani kutlar mısın bilmiyorum ama.
Işık oradan geldiği için ne yapıyor? Bunun
Eskiden senin yaşlarındayken
bakın altını da karalayalım.
her gün ilk gün gelirdim sana. Ve sonra
Gördünüz mü? Evet. Bunların ışık yukarıdan geldiği için bunların altı da gölge olur.
ilk aşk, ilk heyecanlar. Bundan sonra da tadım heyecanlardı.
Yani başka çizgiler olabilir mi?
Ama şu anda yok.
Başka şeyler de olabilir. Bak aynı şekilde yaptığımız zaman bu çeşit çeşit yapabiliriz biz bunları.
Senin beni yalnız bırakmanı, oraya gelip kahve içmemizi hatırlamayı
Yani burada başka kutularda yapabiliriz. Yani illaki şart değil öğretmenim diye başlayan cümlelerinizi duymak diyorum. Kutumuzu başka kutular yapabilir miyiz?
Sen bana demedin abi.
Yaparız. Şöyle çizdik.
Canın sıkılırsa ara demedin mi?
Bakın böyle çizdik.
Niye açmıyorsun?
Üstüne gelen yerde ne yapacağız? Buraya kadar boş bırakabiliriz. Bakın.
Haklıyım tabii. Zaten canım sıkılıyor. Bir başıma oturuyorum burada.
Dik.
Her şeye rağmen memleketin canlı yok, o yok, bu yok.
Gördünüz mü? Yani gene bunun arka yan tarafını ne yapabilirim? Karalayabilirim. Yani hem e, şeyde üstünde altında olabilir mi? Olabilir. İsterseniz bir de onu deneyelim. Bakın bir kısmı üstünde
Kaç kere sever insan, kaç gönüle
ama yine aynısı olacak. Değişen bir şey olmayacak. O yüzden buna gerek yok.
Depresyona girme yani sen yüzünden.
Evet, tek nokta perspektifini görmüş oldunuz. Buna göre perspektif çalışmalarımızı yapacağız. Bir dahaki dersimizde de e, oda içi perspektif yani enteriör resim göreceğiz.
Bu da iyi.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.